Evet canlarım, hepinize yeniden merhabalar demek istiyorum. İnşallah iyisinizdir. Çok şükür bizler iyiyiz. Mooji'nin bir sözü üzerine kısa bir okuma yapalım istedim. Söz belki de kanala attığımız 1300 videonun özeti niteliğinde tek bir cümle ama öyle derin bir cümle ki her şeyi anlatıyor. Söz şöyle: hiçbir şey senin değil, her şey sensin. Ne kadar muhteşem değil mi? Hiçbir şey senin değil, her şey sensin. Yani o kadar güzel bir söz ki, o kadar güzel bir cümle ki defalarca okuyasım geliyor. Yine okuyayım. Hiçbir şey senin değil, her şey sensin. Evet canlar, içine derinlemesine nüfuz etmeye çalışalım. Hiçbir şey senin değil diyorum sana, diyor Mooji. Her şey sensin. Evet, asli hakikatimizi tanımlarken sürekli olarak aynı kavramlar üzerinden tanımlama yaptık ve hep olabilmenin yolunun hiç olmaktan geçtiğinden bahsettik sürekli olarak. Ama o hiçlik öyle bir hiçlik ki o hiçliğe temas ettiğinizde evet o zaman hep olduğunuzun idraki sizde açılıyor. Peki hiçlikte, o idrakte sürekli kalınır mı? Yani fenada sürekli kalınır mı? Belki birkaç ay kalınır, belki birkaç yıl kalınır. Aslında hedef hiç olmak değil, hedef o idrakten sonra, o hiçliğin idrakinden sonra belki de hep olduğunu fark edebilmek. Söz zaten ne güzel ifade etmiş, her şey sensin. Tabii bu sadece bilgiyle, sadece sözlerle olabilecek, idrak edilebilecek bir şey değil. Rabbim inşallah müşahedesini nasip etsin talipli olan tüm canlara. Renk skalasında siyahın bir renk olmadığını ama tüm renkleri içinde barındırdığını, temelde renksiz olarak ifade edildiğini, yani renksizlik olduğunu anlatmaya çabaladık. Dikkat edin, renksizlik. Alemde birçok skalada birçok renk var. Kendi içinde de bölünen o kadar çok renk var ki. Düşünün, bunların hiçbiri değil. Evet, bunların hiçbiri değil. Hiçbiriyle tanımlı değil. Hiçbiriyle kayıtlı değil. O hakikat. Yani o sen dediğin var ya hani, o sen dediğin, hani o renk yok yeşil, yok sarı, yok beyaz olsun, yok işte mor benim olsun falan diyoruz ya. Bir sürü rengi kendimize alıyoruz ya hani.
Bu değil diyor. Bu sen değilsin diyor. Fark et ki diyor, sen siyahsın. Önce siyahı fark edeceksin. Kayıtlı, tanımlı, hiçbir şekilde taraflı, hiçbir şekilde değişen, entropi yasasına tabi, hatta bir kişiyle, bir benlikle, hatta bu suretle bile tanımlı olmayan olduğunu, yani arşı altında tanım yaptığın hiçbir şeyle hakikatinde tanımsız olan olduğunu fark etmen gerekiyor. Bunu fark ettiğinde zaten arşın altında tüm renkler, tüm her şey, benim diyerek tutunduğun fark etmez ne olursa olsun birim ya da şeyler. Hepsi arşın altında dikkat edersen. Ve sen kendini bir birim zannettiğinde, benim dediğinde, ki zaten cehennem benim diyeni yakıyor. Sen ne yapıyorsun? Kendi küçücük dünyanda birçok şeyi benim diyerek sahipleniyorsun. Ve aslında farkında değilsin. Söz diyor ya hani hiçbir şey senin değil. <laughs> Evet doğru. O hiçbir şeyin, o sahiplendiğini zannettiğin hiçbir şeyin ardındaki zaten hak. Yani sen aslında hani filmlerde olur ya, hayalet filmini seyredenler bilirler böyle. Elini atıyor, kapı zannediyor, kapıdan eli geçiyor falan. <laughs> Aynen öyle aslında. Öyle bir oyun alanındasın ki sen. Zannediyorsun sürekli. Karşında birileri var zannediyorsun sen. Ya da bir şeyler var zannediyorsun sen. Atomları anlatırken gerçekte hiçbir şeye dokunamadığımızı, aslında hiçbir şeyin üzerinde oturmadığımızı, yani hep arada bir boşluk olduğunu, yani her şeyi zannettiğimizi anlatmaya çalışmıştık. Aynen onun gibi. Evet, hiçbir şey senin değil çünkü senin olamaz zaten. Çünkü sen bir kişiyle tanımlıysan zaten karşında onları bunları şunları görüyorsun ya, ki birçok ayet-i kerimede Allahü Teala çok açık bir şekilde ifade ediyor. Allah yanı sıra diyerek. Senin put edindiklerin, yani kalbine koydukların, kimse açıktan bir şeye tapmıyor şu anda. Ama hepimiz aslında bir yerde putperestiz hala. Kalbinize dönün bir bakın bakalım. Ne kadar put var? Şeylerden ya da tutunulan duygulardan ya da kişilerden, en başta kendi enaniyetiniz olmak üzere. Ne çok put var değil mi? Öyle putperestiz ki. İşte o kalbimize koyduklarımız komple zan ve hüküm alemde la ilahe illallah'sa hakikatinde neye temas edersen et, neye dokunursan dokun, kimle konuşursan konuş, neye sahibim dersen de kendin dahil olmak <laughs> üzere sadece onun veçiyle karşı karşıyasın. O zaman senin ben diyerek tutunduğun, baktığın, gördüğün, sahip olduğunu zannettiğin ne var alemde? Hiçbir şey yok.
Evet, hiçbir şey senin değil. Sen sende olduğun sürece hiçbir şey senin değil. Ama sen çık aradan kalsın yaradan buyurulmuş. Sen aradan çıkarsan ne kalıyor geriye? Yaradan kalıyor. Hüküm ne la ilahe illallah. Bu tanımlamam arşın altındaki boyut için. Yani rüya alanı için ama bize göre sonuna kadar gerçek olan bu rüya için. Evet, gökyüzü için ne dedik? Hakikatimiz dedik. Evet, bugün bulutlu bir gün mesela. Sürekli değişiyor yerleri. O hiçliğin içinden doğuyorlar, görünüyorlar ve yine hiçliğin içinde kaybolup gidiyorlar. Peki ben o kaybolanlar mıyım? Ben o kaybolanlar olup bir de karşısında başka bulutları gören miyim? Entropi yasasına tabi olarak bir görünüp bir kaybolacak olan mıyım ben? Hayır. Ben bu değilim. Eğer bu olmadığımın idraki bende açılırsa ve gökyüzünün kendisi olduğumu hakikatinde fark edersem, her şeyde zaten o renksizlik olarak tanımlanan o gökyüzü içerisinden belirip tekrar kayboluyorsa, o zaman bu arşın altındaki alemlerde görünen her şey ve her suret ve her kimlik hakikatinde sensin. Ve sen her şeysin. Evet, sen her şeysin ve herkessin. Bundan daha büyük bir zenginlik olabilir mi? Bundan daha büyük bir özgürlük olabilir mi? Özün gürleşmesi olarak tanımladığımız olgu işte tam da bu. Buna uyanan, bunu fark eden, bu farkındalıkla yaşamını yeniden imar eden bir birim için korkudan bahsedilebilir mi? Haktan gayrısına kurban olmaktan bahsedilebilir mi? Bu durumda kurbiyet anda olanla ilişkilendirilebilir ancak ve onunla bir olunur. Ve dolayısıyla da neye bakarsanız bakın, daha doğrusu neyi görürseniz, neyi işitirseniz, ne varsa hepsi siz olursunuz. Ki biz salatın sonundaki o sükunda, yani oturuştaki tehiyyatta o dua okunurken en sonunda şahitlik getiriyoruz ve okuyoruz ya şehadet kelimesini. Ve sonunda diyoruz ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyoruz ya. Önce sohbetin içinde sürekli anlatmaya çabaladığım o la ilahe illallah hükmünün şahitliğini yapıp daha sonra da abduhu ve resuluhu'ya şahitlik ediyoruz ya. Evet, onun Resulünün ve onun abdının Muhammed olduğunun şahitliğini yapmak demek, Ahmet olanın arşın altında Muhammed olarak göründüğüne şahitlik yapmak demek ve ayrı bir vehimle benlik vererek kişi kaydıyla kayıtladığın bu kendinin, hatta bu insan suretinin dahi bir zan olduğunu idrak edip alemde görünen her şeyin, her zerrenin ve her kimliğin, her kişinin, her şeyin Muhammed olduğuna aslında şahitlik etmek demektir. Ve alemde Muhammed'den gayrısı yoksa eğer, sen kimsin? Sen her şeysin diyerek yapmış olduğum okumamı burada bitirmek istiyorum. Haddimizi aşmış olabiliriz ama derin tefekkür eden canlar anlayacaklardır diye düşünüyorum. Ve hepinizi canı gönülden, en en derinlerimden, kendimden zerre kadar ayırmadan öyle çok seviyorum ki. Selametle kalın inşallah.